Evet.
Rüzgar eğer ebe olursan
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hide and Seek oynuyoruz. Ne demek? Saklambaç gibi bir şey yani.
yani e, Among Us'ın saklambaç olmak.
Başladı. Evet, Among Us'ın saklambaç modu. <gasps> Ne olur beni öldürme. Ben seni öldürmedim Doruk. Ben seni öldürmedim.
Ya da öldürecekti. İyi bakalım be.
Aa, burada ben ben vallahi vente gittim. Ben niye söyledim vente gittiğim için? Deliyim ya ben. <gasps> Sen misin lan bu? Yok değilmişsin. Ben kaçar de. Beni asla bulamazsın bu arada. Şu köşeye pıs ben. Ben şu köşeye pıstım. Aa, görev yapmamız gerekiyor. Admin. <gasps> Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Gördüm.
Sen neredesin ki burada? Çıktım. Adamlar burada hepsi.
Allah nerede bu?
Vallahi bizi bulamazsın.
Oraya saklandım biliyor.
Ben görev yapmaya bakıyorum. Lan gelirsen basarım. Geliyormuşsun zaten. Burada bir tane görev var. Yapalım hemen. Tamam, yaptım. <gasps> Ah, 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 ah. Allah görüşürüz. Görüşürüz dedim ve bitti. Sen bana çok yakındın ha. Sen bana bir uzaklaşıyorsun bir yakınlaşıyorsun. Ben onu anlamadım. Diğer görevi de yaptım. <gasps> Abi beni öldürme ne olur. Please God öldürme.
Bunlar niye ikinci ben gidiyor ya?
Bir kişi gitti bizden. Bekle, görev yapıyorum, ne olur beni öldürme. <gasps> Vallahi bastım, vallahi bastım. Ne olur beni öldürme, ne olur. Orada adam var, orada adam var. Git onu öldür.
Yok ya. Beni gideceğim bir
Vallahi bastım. Ben seni fakeleyip duruyorum ben seni. Lan diğeri de gitmiş.
Öbür adamın ne işi var? Bakalım nerede bu? Allah Allah. Nerede olduğunu
<gasps> Ya. Ayıp ama ya. Tamam öyle olsun Doruk. Öyle olsun.
Oğlum ne yapayım, herkesi kesmem gerekiyor demiştin sen az önce.
Ben de görevimi yaparım. Öyle olsun Doruk, ben anlayacağımı anladım.
Victory.
Tekrar gel. Ben anlayacağımı anladım kardeş. Ben anlayacağımı anladım. Ben ev olursam Allah ne verdiyse diye dalacağım sana.
Acaba, acaba beni bulabilecek misin? Çok merak ettim.
Evet. Şşş. Aa, bir gel beraber gezek. Beraber gezek, beraber gezek. Neredesin?
Kaç.
Bu burada evrimleşiyor, gel.
Kaç.
Neredesin ha?
Canım sıkıldı, kaç.
Gel gel, beni takip et, beni takip et, beni takip et. Görevleri boş ver. Görevleri boş ver. Beni takip et.
Görevleri boşver. Ben aldım.
Vallahi benim yakınlarımda. Hani öyle diyeyim.
Geldi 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 geldi. Geldi nerede? Oğlum ben Vent'e girdim ama öldürdü beni lan. Sıçtım ya.
Öyle bir özelliği var onun.
Ben Vent'e giremiyor ki o. Ben Vent'e girdim, beni öldürdü.
Tamam, bu görev tamam. Başka ne görevim var? Bütün görevleri bitiriyorum ben.
Sen neredesin bu arada?
Senin öldüğün yerdeyim.
Ben şurada ölmüştüm. Tamam, seni takip ediyorum.
Yok, senin öldüğün yerde değilim. <gasps> Geldi vallahi geldi. Vallahi geldi. Ben kaçar attıydı.
Nerelerde görev var? Geldi geldi kaç.
<gasps> Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Nereye gittim, nereden biliyor bu?
E, bir kişi kalınca seni görebiliyor.
Tamam. Bekle.
Lan oyun bana
Okey. Hadi bay bay.
Uy.
Ben hep driftli.
Hadi görüşürüz. <gasps> Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Birazdan vente girelim.
Şimdi şöyle bir fakeleyeyim. Sonra şöyle fakeleyeyim. Sonra şöyle fakeleyeyim. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Sonra şöyle.
Vente gir falan bir şey yap.
Vent yok ya.
Oğlum benim oyunda bak var. En son vente girmiştim, ölüyordum, hala ben şeyde çıkıyor. Seni bulacak.
Burada görev. Yok, bulamaz.
Oha,
Hadi görüşürüz.
ve, ve ventlerim bitti mi? Kaç tane görevin kaldı?
Bir tane görev. Bu beni burada bulur. Yok, ben görevlerin hepsini bitiremeyeceğim ama kazanırız. Şunu
Kaç tane görevin kaldı?
bayağı var. üç, dört, beş. Sonra şöyle mesela fakeleyelim.
Rüzgar bıraktı seni. Geldi Rüzgar.
Abi kaçamam. Allah, kaç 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 kaç. Görev yapıyordum. Hadi ben vente girer. Ben vente girer hadi. Buraya da gelsin. <gasps> Vallahi bastım. Ben sizi kazandıracağım. Ben sizi kazandıracağım. Sıkıntı yok kardeş.
Ben senin yanındayım, merak etme.
Her zaman iş peşindeyiz. Hadi görüşürüz.
Bütün görevler bitti mi?
Yok. Hiçbir görev. Ya iki görev bitti. Gösterme şeyleri başladı. Gösterme şeyleri başladı. Öleceğim, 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 öleceğim. Bir dakika öldüm ya. Ama iki saattir adamı çalımlıyorum. Ne yapayım ben de? Sen tekte öldün zaten.
Ben.
Evet.
O da yanlışlıkla ama Rüzgar.
Yanlışlıkla.
Ben, ben, ben tek girdim. Adam beni öldürdü.
Vent süren bitmiş olabilir. Ventim bitmiş olabilirdi.
Arkadaşlar.
Ama ben iki saat ne çalımladım. Ama ben iki saatte çalımladım. Arkadaşlar güzel çalımladım değil mi? Şöyle tak tak. Sonra şöyle geçtim, şöyle geçtim, şöyle geçtim. Şöyle. Oo, beş kişi olduk bu sefer.
En sonunda beş kişi.
Kime be acaba? Şşş. Doruk gel beraber gezelim. Sen beni sen beni get. Bak ben olunca çok fakeliyorum insanları. Neredesin? Gel.
Bu evrimleşiyor.
Gel gel koş koş. Bas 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 bas. Doruk. Gel. Gel.
Evrimleş.
Gel Doruk gel. Nereye gidiyorum ben seni takip edeyim. Gel Doruk. Buraya köşeye pıs buraya.
Bak burada bir
Neredesin? Şeye gel, benim olduğum yere.
Oğlum ben şu an yorganın altından konuşuyorum.
Neden?
Orada gök gürültüyordu.
Gök mü gürüldüyor?
Evet.
Neden? Bizim burada hiçbir şey yok. De ben canavarı arıyorum. Sen nereye pustun bana onu söyle. Hiçbir görev yapmayacağım ben. Allah ben canavarın olduğu yere gidiyorum. Sen nereye pustun bana onu söyle. Ben vente girdim. Sen nereye pustun?
Ben görev yapıyorum.
Neredesin? Tamam görev yaparken neredesin? Ha, bütün görevleri bitirmek zor.
Hayır. Yanlışlıkla.
Nerede?
Boss gelmiyor.
Neredesin? Ben vente girerek. Neredesin? Ben seni arıyorum.
Hayır ya.
Neredesin? Ben bu ben buraya pustum valla.
Bilmiyorum ki.
Ölürsem benden değil. Tuvalete gideceğim, yanıma gel. Arkadaşlar bir tuvalet molası vereceğim.
Dibimde, dibimde.
Bak şuradayım. Şöyle bir yerdeyim.
Dibimde, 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 dibimde.
Şöyle bir yerdeyim. Tamam mı? Birisi öldü. De beni bulamaz. Ben bir tuvalete gidip geliyorum, beni koru.
Neredesin sen?
Gösterdim ya az önce.
Görmedim ki.
Buradayım.
Görmüyorum. Neyse.
Ya görmüyor musun?
Körüm ben, görmüyorum.
Gel gösteriyorum ya telefondan. Hadi ben bir tuvalete gidiyorum, sen beni.
Ben
Allah beni bulamaz burada. İki dakika bir tuvalete gideyim.
Babaanne. Tuvalete özel sıktın mı? Babaanne.
Uf, fake attım. Aha, iki kişi kaldık Rüzgar.
Sıkmadım balım, sen gir çık. Burada bir şey yedi. Bazlamayı kaşarlı bol sucuğun hepsini yaptım onun. Furkan da şey almış ya.
Ve sonunda bitti şu görev.
Yok. Öldün mü?
Hayır.
İki biz kaldık o zaman. Da ben görev yapmıyorum abi.
Yok artık gör. Bir, bir iki görev kaldı.
Hiçbir görev yapmadım.
Ben iki görev.
<gasps> Yerimiz gösteriliyor.
Ben
Mıçtık.
Hayır, süper yer gösteriliyor. O haritadan göremiyorum. Abi beni bulacak.
Beni buldu bile lan. Şaka şaka. Aa, selam. <gasps>
Evet.
Oo bu. Öldün öldün sen.
Öyle.
Fake'li onu. Da ben hiçbir görev yapmadım. Ay burada da yağmur yağıyor. Ben vente giriyorum.
Abi fake attım, fake attım, fake attım.
Öldün.
What?
Fake atarken ölen ilk insan.
<laughs>
Ya dokuz. Boş ver, beni bulamaz.
Ya tam dibine geldi.
<gasps> Vallahi bastım vallahi. Yeah. Bir dakika ben bir dışarı bakacağım. Evet arkadaşlar.
TikTok.
Bu kadar.
Bak.